Evet, şehre ismini veren, şehrin ismini taşıyan Sakarya Caddesi. Şehre ismini vermiyor tabii de. Şehrin ismini taşıyor. Sakarya Caddesi'ndeyiz. Erenlere girdik. Hemen hemen Erenlere girdik.
Daha girmedik. Adapazarı'ndayız.
Yani Erenlere girmek üzereyiz. Adapazarı'ndayız.
Sol taraf Yeniçeri Mahallesi. Sağ taraf
Aziziye Camii. Adapazarı'ndan Erenlere geçiş noktası. Erenlere gidiyoruz Adapazarı'ndan. Yaz günü olmasına rağmen yollar hareketli. İnsanlar tatilden biraz biraz dönmüşe benziyor. Ya da tatilde olanların sayısı azalmışa benziyor.
Işıklardan itibaren sağ taraf Adapazarı Çukurahmediye Mahallesi, sol taraf Adapazarı Yenigün Mahallesi.
Evet.
Işıklardan itibaren.
Az önce Aziziye Camii'ni geçtik. Şimdi Salko Camii'ne geldik.
Evet. Fatma Hanım Aile Sağlığı Merkezi var. Çukurahmediye Mahallesi'nin.
Rahmediye Mahallesi'nde Aile Sağlığı Merkezi Sağlık Ocağı'nda gördük. Salko Camii'ni gördük.
21 Haziran Okulu.
21 Haziran Okulu.
Adapazarı Endüstri Meslek Lisesi, Sakarya Endüstri Meslek.
Evet, Adapazarı ilçesine bağlı tabii. Erenlere gelmek daha Endüstri Meslek Lisesi. Bu yolda işlek bir yol Adapazarı için. Yolun sonunda Ada AVM, Et ve Süt Kurumu, Sakarya Park, Topça Çarşısı,
Orada
Sonrasında Sakarya Caddesi'nde devam ediyoruz. Asfalt yapılmıştı. Birazdan patates halini göreceğiz. Patates hali eskisi kadar belki işlevi olmasa da bir zaman şehrin patates soğan ihtiyacını karşılamış bir.
Asıl şey döneminde çok canlıymış. Adapazarı'nda patates ekildiği dönem.
Evet.
Yerli patatesler burada satılırmış. Toptancılar, götürüp.
Adapazarı patatesi yaklaşık 25 senedir artık yok.
2000 yılından beri bitti herhalde.
Piyasadan kayboldu.
Şimdiye kadar varmış ya.
Yani 1990'lı yıllarda görüyorduk ki yol boyunca dönerciler var.
Patates haline geldik, gösterelim. Sağ tarafta arada ama. Şu an tam göremeyiz ama.
Evet, şimdi Turkcell bayinin arkasında arada
Şeyi de gösterelim. Süt 54.
patates var herhalde.
Şurası Patates Ali, evet.
Vesaire.
Süt 54.
Süt evi, süt 54.
Yumurta 54 bu.
Ay, yumurta da var.
Patates Ali bir de var herhalde. Patates Ali Camii'de gösteriyor.
Burası da otobüs durakları.
Kantar.
İşlek bir otobüs durağı.
Patates Ali kantarıydı deminki yer. Durağın arkası.
Evet, şimdi önümüze bolca market gelecek.
Hakmar Market'e geldik.
Akmar'a geldik önce.
Hakmar Express bu. İstanbul'da bunun süpermarketi de var. Pendik'te gitmiştik. O daha güzel ama.
Evet.
Evet, daha büyük.
Karpuz 1.95 civarı seyrediyor.
Bahçeli Cami solda.
Bahçeli Camii.
Şimdi eski Erenler Belediyesi'nde gösterelim. Biraz da. Erenler'in eski belediyesi.
Evet, et balık minibüsleri. Ardahan'a giden minibüsler. Saksoy'a gidenler de olabilir.
Belediyeye geldik.
Eski Erenler Belediyesi. Şimdi Halk Eğitim Merkezi oldu. Erenler hem Yunus Emre Meydanı,
Yunus Emre Kültür Merkezi'ydi herhalde bir de bu şurası. Bina.
Kültür Merkezi orada.
Düğün salonu da var herhalde.
Veysel Seyhan Yıldırım Hayratı yapıldı. Çeşme yapıldı yine. Esra Market. Bir zamanlar Mopaş buradaydı.
Daha da eskiden Adese vardı.
Adese, Mopaş, şimdi Esra, Bim,
Sol tarafta.
Özbaş
Özbaş Market.
marketleri de sıra sıra geçti.
Evet, sağı gösterelim. Çarşamba pazarı.
Evet, Çarşamba Pazarı'nın kurulduğu yola geldik. Şimdi Erenler'deyiz tabii ki. Erenler Çarşamba Pazarı.
Sakarya'nın en büyük pazarı mıdır? Çarşamba meyve ve kıyafet pazarı olarak, toplam olarak.
Evet, Çarşamba Kumaş Pazarı Sakarya'nın en meşhur pazarı. Ama meyve pazarı da yöresel oldu. Çünkü mahallenin ilgi gösterdi. Diğeri ise kumaş pazarı da bütün şehrin ilgi gösterdiği çarşamba günleri özellikle kadınların erkenden gelip ucuz kumaşları kapmak istediği.
Aslında 3 pazardan oluşuyor. Kumaş pazarı, kıyafet pazarı ve meyve pazarı. Kumaş pazarı da ayrı. Ayrı bölümler. Sağ kumaş satılan yer var.
Evet.
Kıyafet pazarı var. Bir de meyve pazarı.
Rusya'da geldik.
Meyve pazarı da tüm Erenlere hitap ediyor baktığımızda. O da önemli bir pazar. Erenler için. Sakarya için kıyafet ve kumaş pazarı. Meyve pazarı da Erenlerin tamamına hitap ediyor.
Karşıda bir at görüyoruz.
Evet. Şehrin 5 yıldızlı otelini göreceğiz birazdan.
Elmas Otel'e gelmek üzereyiz.
Şimdiki ismi değişti ama bakalım yeni ismi ne?
Evet, eski ismi Elmas. Yıkıldı depremde.
Şimdiki ismi neymiş?
Premier
Inn. Premier Inn Sakarya 5 yıldızlı otel.
Inn. İn. İki tane.
Premier'in içine gir diyor. Inn gir demek mi? Bilmiyorum. İçinde mi demek? Bizim toptan markete geldik. Onu da gösterelim.
Evet, bizim toptan market ne var? 2 kilo ayçiçek yağı 29.90. Red Bull 4 tane 24. Yani ayçiçek yağları artık
69 lira oldu. 5 litresi bile. Değil mi? 68,90 mı? Öyle bir şey.
en uygun 70 lira civarı diyebilirim.
Kabak eti gördüğünüz yok. Kabak değil. Kabak dünyasını görüyoruz.
Turata'nın bir şubesi daha, Tabak Dünyası.
Turata.
Şimdi nereye geldik onu da anlatalım. Sanayi bölgesine geldik Erenler'in. Buradan itibaren sanayi başlıyor.
Evet, şimdi Atatürk Sanayi yaklaştı. Zaten Erenler sanayisi de ünlü olan birkaç tane sanayinin bulunduğu bir bölge. Bir tanesi de bunlardan Atatürk Sanayi.
Ve çevresi. Çevresine de daha fazla sanayi.
Oraya yapılan bina.
Orayı da gösterelim.
Evet. Sakarya'nın merkezine yatırım fırsatı. Yapı Home Mal İş merkezleri yapılıyor. Satılık dükkanlar.
Sakarya Caddesi'nin bankaları meşhur gösterelim.
Evet, Akbank Boşnak Vericisi.
Akbank'tan başlayalım. Bu tarafta.
32 bin metrekare alanda 32 dönüm 117 adet prestijli dükkan arkaya doğru uzuyor. Resimdeki boşluk, ortadaki boşluk yan tarafta. Kapı yan tarafta muhtemelen. Atatürk Sanayi.
Şimdi bankalar daha da artacak. Bankaları gösterebiliriz. Bankaları çok var. Akbank'tan başladık.
Evet, şimdi Finans Bank var solda.
Garanti Bankası da var. Finans Bankı yanında gözüküyordu şu an.
TEP var, Türk Ekonomi.
Sağda TEP var. Türkiye Finans var.
Vakıfbank, Ziraat Bankası.
Ziraat Bankası, Vakıfbank var. Daha devam ediyor. Bitmedi bankalar. Bir daha gösterelim. Finans Bank, Garanti Bankası.
Finans Bank, Garanti.
Sağa gösterelim.
TEP, Vakıfbank,
TEP. Türkiye Finans var bir de.
Türkiye Finans.
Vakıfbank. Tam Finans var.
Tam Finans.
Banka değil ama Factoring herhalde şirketi.
Tam zamanda, tam destek.
Sonra
Yukarıda üst yol. Direkt çevre yolunu atıyor. Şehrin içine girmeden.
sağ tarafta Atatürk Sanayi var.
Evet, şimdi Atatürk Sanayi.
Karşıda Yapı Kredi Bankası. Gösterebiliyorsak.
Evet, İş Bankası da orada. Sendikada.
Solda bir ikinci Ziraat Bankası. Karşı karşıya iki tane var. Ziraat Bankası. Gösterebildik mi? Ziraat Bankası.
Ziraat orada, İş Bankası orada.
İş Bankası karşıda. Yapı Kredi burada.
Toptancılar Çarşısı Topça orada.
Kuveyt Türk var.
Kuveyt Türk Yapı Kredi. Bunlar da Erenler ilçesinin.
Sakarya Sakarya'nın yere bakabilirsiniz.
Götüren İstanbul'a. Biraz sonra anlatacağım.
Evet, Sakarya ip gibi Sakarya Sergen. Yani evin noktada Sakarya firmaları
Ama en ucuzu bu. Ucuz fiyatlı yani.
en uygun giden buydu. Bir iki sene önce, 2 sene dolmadı, Aralık gelse 15 kere İstanbul'a gitmiştik. Şimdi tabii 15 kere herhalde ilçeye gidemiyoruz da. O ayrı bir şey. Pandemiden sonra bütün dünyanın derdi enflasyon. Merkez bankalar da o kadar para basarsa sonra da talep enflasyonu fırladı. Evet, biz buradan dönelim. Ada AVM'yi gördük.
Yok, devam edeceğiz de sonuna kadar göstereceğiz caddeyi. Ada AVM'yi tanıtalım biraz da. Anlatalım. Şehrin 4 AVM'sinden biri ilki ama.
İlk bu 2008, 2007, 2008 tam tarih.
4 AVM bu. 5 AVM'sinden biri şehrin. Caddenin 4 açıldı ya.
Ama şu an en az ilgi gören AVM durumunda.
Karşı tarafta kaymakamlık birinci binası, ikinci binası. İki binadan oluşuyor. Gösterelim. Şurada da var.
Evet, Erenler Kaymakamlığı'nı gördük. Carrefour'sa bu AVM'yi ayakta tutan bir AVM.
Sakar
Burası yine iyi. Meydan 54 buradan daha da
7 yıl yani.
hiç işlemeyen, sadece köfteyi şu bağlanmış.
Dükkan yok. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü var.
Evet.
Burası okullar kampüsü. Orayı anlatalım. Liseler kampüsü.
Sakarya Park'a giderken okullar burada peş peşe. Ali Gülmen Lisesi, Fen Lisesi, Şentürk Lisesi, Erenler Lisesi, yani Vali Cahit Lisesi orada.
Ben bir tane daha. Halit Evin Ortaokulu mu vardı? İmam Hatip Ortaokulu.
Bir de Ağaçören Ortaokulu.
Başka var mıydı?
4 tane okul yan yana. Arabada aradan çıktı geldi.
5 tane olması lazım. Ortaokullar birlikte. Dört değil, 5 olması lazım.
Aklımıza gelen 4 tane, 5 tane okul var.
Ben bir daha sayacağım birazdan.
Evet.
Şeyi gösterelim. Müftülük, Et Süt Kurumu, Et Balık Kurumu eski, Et Balık Camii ve caddeyi bitirdik.
Evet.
Sakarya Caddesi bitti sayılır.
Sakarya Caddesi bitti şimdi.
Az kaldı diyeyim. Okulları ben sayayım. Halit Evin Ortaokulu var. Sonra Halit Evin İmam Hatip Lisesi var. 2. Şenpiliç Endüstri Meslek miydi? Yok. Şenpiliç 3. Erenler Anadolu 4. Ali Dilmen Anadolu 5.
Evet, aynen öyleymiş. Şimdi burada da çorba 4, pilav 4, kuru fasulye 5.
5 tane.
Bahadır'a yakın fiyatlar burada da var. Bir defa gelmiştik.
Evet.
Ama tabii iç dizaynı Bahadır gibi değil. Şimdi yan yola geldik.
Bahadır
Burayı yan yol diyorlar. Dolmuşlar da yan yol diye geçiyor. Neden yan yol? Yukarıdaki tek yoluyla aşağıdaki Sakarya Caddesi'ni birleştiren yol anlamında yan yol koymuşlar. Yalnız bu yol asfaltlandı, genişledi, güzelleşti. Yıllar itibariyle böyle değildi. Dükkanlar da arttı tabii asfalt gelince. Dükkanlar da arttı. Öztaş. Hastane. Çarşıda da var Öztaş'tan. Nehir Aparatif. Yine aynısı çarşıda var. Birbirine yakın orada da. Yeni cami civarında onlar. Bu tarafta ne var? Bu tarafta şimdi düğün salonu geldi. Bir tane Sakarya'nın büyük bir düğün salonu. Yeşilyurt Düğün ve Konferans Sarayları ismini vermişler. 3 katlı. Daha önce sancaklı yapı malzemeleri.
şey daha büyük herhalde ama değil mi? Karaman'a giderken bu gördüğümüz.
Evet, bu da büyük.
O mu şehrin en büyüğü? Tahminen herhalde o daha büyük değil mi?
Ya bu 3 katlı olduğu için belki alan olarak bu da fena değil.
Bu da fena değil.
O tek katlı.
Bu da bayağı büyük tabii de. Bu da çok büyük yani.
Sandıkçı Otomotiv hemen önünden Meydan 54'e Köfteci Yusuf'a ulaşılabilir. Orada A. Bağışoğlu İş Merkezi yapılıyordu orası da. Biraz dükkan gelmiş oraya da. Mutluoğlu. Ve artık biraz daha sapa bir yerdeyiz. Durum bozuk oldu.
Aslında Sapa değil. Şehrin en işlek caddelerinden ama durum kötü. Asfaltları yama bile yama yama gitti yani.
Yani şehrin geçiş yolu.
Yama.
Çok araç geçiyor bu noktada.
Çevre yolu diyorlar buraya.
Çok araç geçiyor gerçekten.
Ama bu yol güzel değil yani. Yenilenmesi lazım. Mesela 7-8 aydır hala daha bir şey yok. Seneye kaldı herhalde. Yollar çok trafik, araba geçmesinden yollar çatladı artık.
Evet. Çimsa. Çimento.
Çimsa çimento, hazır beton. Yeşilyurt demir çelik.
Orası da Yeşilyurt.
Evin fiyatları da 7500-8000 liraya buldu. İnşaat malzemesi
Evet.
TÜİK'in açıkladığı inşaat maliyet endeksi yıllık %42 arttı. Bu konu hakkında yorum alabilir miyiz? TÜİK açıkladı dün.
Bir kere insanlar pandemide hayata daha çok bağlandı. Daha çok ev dekorasyonu, ev mobilyası, evin içini işletmek, ev almak, ev yapmak, merkez bankalarının para basması, bu borsada hissesi olanların parasının değerlenmesi, daha çok alım gücüne ulaşması, Bitcoin'in değerlenmesi, altının değerlenmesi, bunlar ne yaptı? İnsanları tüketime yönlendirdi. Bu dönemde, pandemi döneminde de üretim tüketimi beklenmedik bir şekilde karşılamayınca fiyatlar arttı. Artan fiyatlar da artık üretim arsada geri gelmiyor bir daha. Orada kalıyor, alışılmış oluyor. Onun için pandemi döneminin başında bu dediklerimi alanlar evini, eşyasını, arsayı alanlar kazandı. Ev satışları durdu mu? Fiyatlar da durmamış. Ev satışları gene gidiyor. İnsanlar daha da pahalanır hesabı yapıyor. Ev kiraları artınca bu sefer ortalama ev kirası 1500 lira olunca insanlar bakıyorlar ki bir kredi çekiyor, onun kredisi ayda 2000 lira ödemeye razı geliyor. Biraz parası ekleyebilirse ayda 2000 lira ödemeye. 1500 vereceğime 500 daha veririm, evime giderim hesabı yapıyor. Evler satılıyor o şekilde. Ama bu enflasyonun bir geri gelmesi lazım. Dünyanın bir toparlaması lazım. Bir sağ yani fiyatlar eski haline gelecek hali yok tabii, yarıya düşecek.
Ama dünyada enflasyon iyi bir şey. Türkiye'deki gibi değil. %5,40 Amerika'da. 5,40 enflasyon iyi bir şey. Zaten Türkiye'de de %5'e hedefliyorlar. 5,40 iyi. Yoksa enflasyondan iyi.
Evet.
Enflasyon olacak, maaşlar artacak, bir şeyler artacak.
Merkur okullarına geldik. Eskiden anaokulundan burayı da yayladılar. Buraya yeni bir tesis yapıyorlar. Biraz daha ilerlemiş. Küçüktepe orada zaten. Migros açıldı.
Evet, Migros var.
Köfteci Hasan'ın eski durduğu arsaydı. Köfteci Hasan da yerini buldu. O da buldu. Migros da yerini buldu. Burada tek eski market Sabun Market vardı. Şimdi markete geçip burada.
İsim market.
Arabalar orada duruyor. Giderler markete eşya alıyor. Migros orayı tuttu. Üst taraftan gelenler alsın diye. Buraya yol açılınca bu yol açıyor. Önünde de Alkit var. Geltat biraz ileriye açtı gene yol üstünde. Araçlar Geltat'a uğrayabilir daha ekonomik diye. Onu da yapabilir.
Şeyi söylemeyi unuttum. Dünyadaki de enflasyon ne diyor da Türkiye'deki ne İFE'de enflasyon diyor. Oradaki enflasyonu kaç
En yüksek enflasyon oldu.
%5,40 Amerika.
Türkiye %6, %7 çok az bir süre gördü enflasyonu. Faizler %5'e düştü oldu. Ama
Aynen.
geldi geçti.
18,95 ÜFE'de ÜFE %44 90.
Faiz indirecekler ama orada tutmaya razı şu anda. İndirmesi çok kolay değil. Enflasyonun düşmesi lazım.
2010 Eylül ayında açıklanacak enflasyonda, Ağustos enflasyonda 19,5'u geçecek enflasyon tahminen.
Ya o zaman işte.
Baz etkisinden, geçen yıldan baz etkisi var.
O zaman reel enflasyon eksiye düşüyor.
Evet. Ortalama 19,5 olacak diyor.
A101'e de geldik.
Hayır.
Kaçıncı dakika? 23 dakikalık videolar böyle oluyor. 20-30 dakikaya yakın.
Plasmar'ı da gösterelim. Burada çok fazla market değişti. Kaç tane oldu? Teyze market vardı, Uzun market vardı, Teda market vardı, Plasmar var, bir tane daha vardı.
Aldi'ydi.
Aldi vardı. 5. market bu. Kaç yılda? 5 yılda 5 market bu falan oldu burada. 6 yılda 5 market.
6-7 yılda 5 market geçti.
7 yılda 5 market.
Hayırlısı olsun. Evet. Adapazarı ilçesine çıktık.
Bunu gösterelim. Tarsim bölge birimi.
Daha Tarsim'e kadar geldik.
Tarsim'de tarım sigortaları diye geçiyor. Devlet.
Evet. Bu kadar.